Eskişehir'e dönüş yolculuğumuz başladı ve karanlığa kaldık bile. Karanlık yoldan bir şekilde kurtulduk. Kamyoncu da tırcı abi aldı bizi. Eskişehir'e geldim. Kar yağıyor. Burası da soğukmuş. Dünkü karanlık ve soğuktan kurtulduk ama şimdi soğuk burası. Evet, kanyon Yeni Pazar'daymış. Bekliyoruz şu an. elli sekiz kilometremiz kaldı Yeni Pazar'a. Kanyona da altmış üç kilometre. Karlı, soğuk bir hava. Güneş olmasına rağmen. Otostopla bir tane köye geldik. otuz beş kilometremiz kaldı Harmankaya Kanyonu'na. Ufak ufak yağmur atıştırıyor. Sabah da kar yağıyordu Eskişehir'in kendi içinde zaten. Burada da yağmurlar var. Yolu üstü full karlıydı zaten. Kanyon inşallah yağmurlu değildir. Otostopun zaten büyük bölümü yürümek. O yüzden tık, tık, tık. Biraz ıssızdı. Yürüyoruz ondan. Sıkıcı çok beklemek. Yürürüz de arkadan gelen arabalar artık.
Tepede de iyi kar var. Eskişehir'in tepesinde.
Daha deminki yolda karlıydı abi ya.
Aynı,
Geldiğimiz yol bizim buraya.
aynı yerden gelmediniz mi?
Ekmek ve mandalinayı kaptık. Yolumuza devam edeceğiz şimdi. Bayağı tırmanışlı bir rotaymış. Uf. Böyle olduğunu bilmiyorduk ama güzel oldu.
Araban gidiyor. Çekiyor mu telefon?
Yollar çok kötü. Kaza olmuş burada.
Ben gidiyorum o zaman. Abi ben yeni pazara gidiyorum.
Buradan
Arasında eğer ulaşamazsa sen git.
cidden çok sıkıntılı bir yol. Harmankaya Kanyonu yoluna geldik. Buradan kanyona doğru yola devam edeceğiz. Harmankaya tabelasının olduğu yerden sonrası dokuz kilometreymiş. Bakalım. Yürüyeceğiz o kısmı da. Araba denk gelmezse. Kar yağışı da başladı. Çok hızlı hava durumu değişen bir rota. Sis bile çöktü. Hala yürüyoruz. dokuz kilometre. Bitmedi. Yağış ara ara durup ara ara başlıyor. Ama soğuk. Cidden soğuk bir yer. Ve araba geçmiyor. Otostop için biraz mantıksız son kısımlar özellikle. Son videomda Kazakistan'dan çok izlenme almış. Kazakistan'a da köp köp salem. Kanyona üç buçuk kilometremiz falan kaldı. Hedef kanyon. Devam ediyoruz. Karanlığa kalmayacağız umarım.
Harmankaya Kanyonu Tabiat Parkı'na girmiş bulunmaktayız. Haritalara göre biraz daha gösteriyordu yol ama bilmiyorum, belki başka bir şeyin girişini gösteriyordur. Yolumuzun üstünde bu var. Uf. Dediğim gibi civarda pek köyde yok herhalde. Araba çok gitmedi. Yürüdük tüm yolu. Otostop için biraz sıkıntılı bir bölge. Kanyona giriş yapmış bulunduk. Hava soğuk. Zaten karlardan da anlıyorsunuzdur. Güzel bir yandan da. Sandviçimizi yedik. Tabiat Parkı'nda geziyoruz. Güzel. Bol oksijenli. Daha manzaralı. Tepeler var, ne güzel. Şimdi kanyonda olduğunuzu hissetmeye başlıyorsunuz. Uzaktan uzaktan görüyorduk. Yakınlaştık sonunda. Buradan böyle merdivenli yollar yapmışlar tahtalardan. Tırmanışa geçtik. Suya zaten girmek yasak diyorlar ve girecek gibi de değil. Bu mevsimde en azından. Hava zaten çok soğuk. Gürül gürül akıyor. Merdivenler. <coughs> Aa, lavabo mescidi var, güzel. Uf. Harita bizi iki kilometre daha öteye göndermeye çalıştı. Niye öyle yaptı bilmiyorum ama girişi zaten görüyorsunuz, kapısı. Kapısına denk geldik. Haritaya kalsa daha götürecekti. Başlangıcı biraz yürütüyor. Ufak çaplı taşlı alanları da var. Merdiven yapmaya çalışmışlar. Yağmur biraz kayganlaştırmış tabii tahtayı. Yine de güzel yolu göstermesi açısından.
Yolu tırmandık. Gidiyoruz bayağı. Görev de denk gelmedi. Soramadık tam. Bilmiyorum bu yol nereye çıkıyor böyle. Kanyon diye tahmin ediyoruz ama herhangi bir köye möye de çıkıyor olabilir. Kanyon kısmına da geldik galiba. Çitler falan koymuşlar. Süper. Küçük bir seyir terasımız da var böyle. Üh, başım döndü. Muhteşem. Şu an tek pişmanlığım çadırı yanıma almamak. Müthiş kamplı olurdu bu man, kamp. Şu an tek pişmanlığım çadırı yanıma almamak. Müthiş kamp atılırdı burada. Aşağının da bir kısmında iniliyor da vakit çok azaldı. Otostop araba yoktu. Karanlığa kalmamak adına aşağı tam inemeyeceğim. Ha, çoğu şey zaten buradan gözüküyor yukarı taraftan. Böylelikle bir rotanın daha sonuna geliyoruz. Daha fazla doğa rotası için takipte kalmayı unutmayalım.